Tekrardan merhaba. Az önce sürem doldu. Telefonumdaki kayıt sürem. O yüzden yarım bırakmak zorunda kaldım. Ben tabii dolmasın diye tutkalım işlemi tamamladım anlattığım gibi. Önce bu yoğurt kavasına güzelce dış kısmına tutkalımızı sürdüm. Beyaz tutkalımızı. Sonra ördüğüm zinciri halka şeklinde yapıştıra yapıştıra devam ettim. Gördüğünüz gibi en sonda da bir beyaz iplik kalmıştı elimde. Bir sırada beyaz iplik kesilmiş tişörtten de şekillensin, şık görünsün diye bir sırada onun örgüsüyle tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi kenarı beyaz oldu. Ve aynı kalan ipinden de böyle sardım. Şimdi fazla tutamıyorum gördüğünüz gibi. Sebebi de dış kısmına da tutkaldan bir satı sürdüm. Çünkü kuruduğunda, hani yağmur aldığında falan bozulmasını istemiyorum. O yüzden. Şimdi bir küçük kurdelesi var. Onu da ön yüzeyine şöyle yapıştıracağım. Sizinle birlikte. Bu da önü olduğunu belli edecek bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, sepetimizin son hali, mandal sepetimizi bu şekilde tamamladık. Altı ıslak olduğu için tutkallı hala kurumadığı için de bu şekilde naylon koydum altına. Mandallarımızla artık bunu şık bir şekilde kullanabileceğiz.